Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte web tapuda şirket şifresi nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Bunun için web tapuda kurumsal başvuru ekranına giriyorsunuz. Buradan şirket vakıfın üstüne tıklayıp şirket girişi için şifre almak için buradan şifre oluştur, şifremi unuttum butonuna tıklıyorsunuz. TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Şifre sıfırlama adım burası çünkü. Yani şifreniz yoksa yeni şifre alabilirsiniz. Bakın burada yer alıyor, görüyorsunuz. Buraya girerek şifrenizi oluşturabilirsiniz. Web tapu şifrenizi oluşturduktan sonra şirketle ilgili tüm işlemlerinizi web tapu üzerinden taşınmaz kaydı vesaire kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.